Merhaba. Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Bilimsel Araştırma Teknikleri 2024-2025 Vize Soruları. 1. Aşağıdakilerden hangisi araştırma yönteminin seçiminde yanıt verilmesi gereken sorulardan biri değildir? A. Stratejiniz nedir? B. Araştırmanın yapılacağı alan neresidir? C. Yöntem gerekli mi? D. Örneklem nasıl oluşturulmuştur? E. Hangi veri elde etme tekniği kullanılacaktır? Cevap C. Yöntem gerekli mi? Araştırma yönteminin seçiminde yöntem gerekli mi sorusu araştırma sürecine katkı sağlamaz. Diğer sorular yöntemin etkinliğini ve uygulanabilirliğini değerlendirmeye yöneliktir. 2. 1. Değişik ölçütler kullanarak konu araştırılabilecek şekle getirilir. 2. Çok genel anlamda bir araştırma konusu bulunur. 3. Konuda nelerin tartışılacağına dair genel araştırma soruları ifade edilir. 4. Araştırmanın amaçları belirlenir. Yukarıdaki cümleler hangi sıralama ile yapılırsa araştırma amaçlarının yazılmasında doğru bir yol izlenmiş olur. A. 1, 2, 3, 4. B. 1, 4, 3, 2. C. 3, 1, 2, 4. D. 2, 1, 3, 4. E. 4, 1, 3, 2. Cevap D. 2, 1, 3, 4. Araştırmanın konusunun genel çerçevesinin belirlenmesi, araştırılabilir hale getirilmesi, soruların oluşturulması ve amaçların belirlenmesi şeklinde bir sıralama en doğru yöntemdir. 3. Aşağıdakilerden hangisi araştırma konusunun belirlenmesi için atılması gereken önemli adımlardan biri değildir? A. Yeni ufuklar açabilecek konuları gündeme taşımak. B. Yeni konular bulmak. C. İkilemde bırakacak analizleri dile getirmek. D. Bir gerçeği açığa çıkartmak. E. Var olan problemlere çözüm aramak. Cevap C. İkilemde bırakacak analizleri dile getirmek. Araştırma konusunun belirlenmesinde önemli olan, toplumda yeni bakış açıları sunmak ve çözümler üretmektir. Ancak ikilem yaratan analizler belirgin bir hedef taşımayabilir. 4. Bilimsel bilgiyi büyü, fal, din, edebiyat ve sanat gibi diğer bilgi türlerinden ayıran en önemli ölçüt bilimin konusunun olmasıdır. A. Sezgisel ve öznel gerçeklik. B. Sezgisel ve nesnel. C. Ampirik ve öznel gerçeklik. D. Septik ve nesnel. E. Ampirik ve nesnel gerçeklik. Cevap E. Ampirik ve nesnel gerçeklik. Bilim, ampirik ve nesnel gerçeklere dayanır. Bu özellikleri, diğer bilgi türlerinden ayıran temel ölçütlerdir.
5. Aşağıdakilerden hangisi bir olgu değildir? A. Yer çekimi. B. İdeolojik tavırlar. C. Fırtına. D. Zeka. E. Zamanın başlangıcı. Cevap E. Zamanın başlangıcı. Zamanın başlangıcı, fiziksel bir olgu olarak kanıtlanmış ya da gözlemlenmiş bir gerçeklik değildir. 6. Aşağıda verilen sınıflandırma ölçütü, tür eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Zaman boyutu, anlık. B. Benimsenen bilim mantığı, pozitivist. C. Katılımcılar, yorumlayıcı. D. Amaçlarına göre, tanımlayıcı. E. Katılımcılar, deneysel. Cevap C. Katılımcılar, yorumlayıcı. 7. Pozitivizm için aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Pozitivist yaklaşımın amacı metafiziği insan bilgisinden dışlamak ve deneysel bilginin gücünü arttırmaktır. B. Pozitivizme göre bizim dışımızda bağımsız sosyal bir dünya vardır ve buna ait özellikler nesnel yöntemler kullanılarak ölçülmelidir. C. Pozitivist yaklaşımın temelleri 10. yüzyıla dayanmaktadır. D. Pozitivizme göre bir önermenin doğru olup olmadığı, o önermenin ilişkin olduğu ve öngördüğü duyumların ortaya çıkıp çıkmadığına bağlıdır. E. Pozitivizmin temel amacı bilimi felsefi spekülasyondan kurtarmaktır. Cevap C. Pozitivist yaklaşımın temelleri 10. yüzyıla dayanmaktadır. Pozitivizmin temelleri 19. yüzyılda Auguste Comte tarafından atılmıştır. Dolayısıyla 10. yüzyıla dayandığı bilgisi yanlıştır. 8. 1. Alana katkı sağlama. 2. Araştırmacıyla örtüşebilme. 3. Uygulama ve kuramsal anlamlı olma. 4. Sadece deneye dayalı olma. Yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri iyi bir konunun belirleyicisi değildir? A. Yalnız 1. B. 1, 2 ve 3. C. 1 ve 3. D. 1 ve 4. E. Yalnız 4. Cevap E. Yalnız 4. İyi bir konu belirleyicisi, sadece deneye dayalı olma kriterine sahip değildir. Diğer seçenekler önemli kriterlerdir. 9. Karar alma sürecinin ilk aşamalarında yapılan çalışmalardır. Bu çalışmalar, karar probleminin tanımlanması ve problemin çözümü için gerekli hareket tarzlarının belirlenmesi çalışmalarıdır. Bu çalışmalarla problemin tüm boyutlarıyla saptanması, hipotezlerin geliştirilmesi hedeflenir. Yukarıdaki açıklamada verilen araştırma modeli aşağıdakilerden hangisidir? A. Nedensel araştırma modeli. B. Keşifsel araştırma modeli. C. Tanımlayıcı araştırma modeli. D. Yönetsel araştırma modeli. E. Kavramsal araştırma modeli. Cevap B. Keşifsel araştırma modeli.
Keşifsel araştırma modeli, karar verme sürecinde problemi tanımlama ve çözüm yolları geliştirme amacını taşır. 10. 1. Tek doğru yöntem söz konusu değildir. 2. Bilimcilerin çalışmalarında kanaatlerini, inançlarını ve ikna yöntemlerini ve retoriği temel almaları, matematik ve istatistiki yöntemleri temel almalarıyla eşdeğer değildir. 3. Bilimsel çalışma metafizik temellere dayandırılamaz. 4. Bilimsel aşamaların hiçbir aşaması değer yargılarından bağımsız değildir. Yukarıda verilenlerden hangileri pozitivizm ötesi bilim yaklaşımının özelliklerindendir? A. 2 ve 3. B. 1, 2 ve 4. C. 1, 3 ve 4. D. 1 ve 4. E. 1 ve 2. Cevap D. 1 ve 4. 11. 1. Yanlış usavurum, muhakeme ve çıkarım. 2. Yanlış denek seçimi. 3. Dış etkiyi azaltma. 4. Yetersiz mülakat ve gözlemler. Yukarıda verilenlerden hangisi veya hangileri bilimsel araştırmalarda yapılan yaygın hatalardandır? A. 3 ve 4. B. 1, 2 ve 4. C. 1, 3 ve 4. D. Yalnız 3. E. 1 ve 4. Cevap B. 1, 2 ve 4. Yanlış usavurum, yanlış denek seçimi ve yetersiz mülakat veya gözlemler bilimsel araştırmalarda yaygın olarak yapılan hatalardandır. Dış etkiyi azaltma ise bir hata değil, genellikle istenilen bir durumdur. 12. Paradigmalarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Yeni bir paradigmanın eskisinin yerini almasında bilim insanının kişilik ve psikolojik yapısı önemli değildir. B. Değişik paradigmaları karşılaştırıp bir paradigmanın diğer paradigmalarla daha iyi sonuçlar verdiği eş ölçülemezliktir. C. Görünürde birbirleriyle karşılaştırılması mümkün olmayan paradigmalar arasında ilişki kurulamaz. D. Paradigma doğrultusunda açıklanmayan ya da anlamlandırılmayan olguların izlenmesi, kendi başına paradigma değişikliğine neden olur. E. Rekabet halindeki paradigmaları rasyonel olarak değerlendirecek dışsal kıstaslar vardır. Cevap B. Değişik paradigmaları karşılaştırıp bir paradigmanın diğer paradigmalarla daha iyi sonuçlar verdiği eş ölçülemezliktir. Paradigmalar arasında kıyaslama yapılamaması, eş ölçülemezlik kavramı ile ifade edilir. 13. Sınırlı sayıda örneğe bakarak genel hakkında kanaat sahibi olunmasını sağlar.
Buna karşılık esasta tümel önermelerden tikel önermelerin çıkarılmasını sağlayan yani, genele bakarak parça hakkında fikir sahibi olunmasını sağlayan ilişkilendirme yöntemidir. A. Tüme varım, tümden gelim. B. Tümden gelim, tüme varım. C. Tamlama, tümleme. D. Tamdan gelim, tüme varım. E. Tümden gelim, tama varım. Cevap A. Tüme varım, tümden gelim. Tüme varım, sınırlı gözlemlerden genelleme yapmayı sağlar. Tümden gelim ise genel bilgiden hareketle özel durumlar hakkında çıkarım yapmayı ifade eder. 14. 1. Tanımlayıcı araştırmalarda keşifsel araştırmalardan farklı olarak araştırmacı, hangi araştırma sorularını soracağını bilir. 2. Tanımsal araştırmaya bilgi ihtiyacı tamamen belirlendikten sonra başlanır. 3. Tanımsal araştırmaya hipotezler oluşturulmadan önce başlanır. Tanımsal araştırma için yukarıdaki bilgilerden hangisi veya hangileri doğrudur? A. Yalnız 2. B. 1 ve 2. C. Yalnız 3. D. Yalnız 1. E. 2 ve 3. Cevap B. 1 ve 2. Tanımlayıcı araştırmalarda bilgi ihtiyacı belirlendikten sonra araştırmaya başlanır ve araştırmacı sorularını bilir. Hipotezler ise sonrasında oluşturulur. 15. Aşağıdakilerden hangisi bilimsel araştırmalarda kullanılan temel kavramlardan biri değildir? A. Kuram. B. Hipotez. C. Değişken. D. Olgu. E. Kurgu. Cevap E. Kurgu. Kurgu, bilimsel araştırmalarda kullanılan bir kavram değildir. Diğer seçenekler ise araştırmanın yapı taşlarını oluşturur. 16. 1. Gözlemsel eleştirellik. 2. Mantıksal eleştirellik. 3. Öz eleştiri. 4. Saf eleştiri. Kaynak incelemesinde eleştirelliğe dair hususlara bakılacak olursa, yukarıda verilenlerden hangisi veya hangileri bu konuyu karşılamaz? A. 1, 2, 3. B. 1, 3, 4. C. 1, 2, 4. D. Yalnız 3. E. Yalnız 1. Cevap A. 1, 2, 3. 17. 1. Hipotez içerme. 2. Tutarlı olma. 3. Yasa içerme. 4. Kendi bildiğini uygulama. Yukarıda verilenlerden hangisi veya hangileri kuram tanımına karşılık gelmez? A. Yalnız 4. B. Yalnız 3. C. 2 ve 4. D. Yalnız 1. E. 1 ve 2. Cevap A. Yalnız 4. Kuramlar, tutarlılık ve hipotez içerme özelliklerine sahiptir. Ancak kendi bildiğini uygulama bilimsel bir kuram özelliği değildir.
18. Araştırmalara ilişkin olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Araştırmalar bir amaca yönelik olarak yapılmak zorunda değildir. B. Araştırma konusunun özgün olması gerekmez. C. Kitaplar verileri yenileme konusunda esnektir. D. Kabul edilmiş her tez mutlak kaliteyi garantilemez. E. Belirlenen araştırma konularının araştırılabilir hale gelmeleri için değişik ölçütler kullanılarak genelleştirilmesi gerekir. Cevap D. Kabul edilmiş her tez mutlak kaliteyi garantilemez. Bir tezin kabul edilmiş olması, onun mutlak bir kalitede olduğu anlamına gelmez. Diğer maddeler yanlıştır. 19. Bilim ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Belli bir konuda bilim insanları arasında anlaşmazlık olması, farklı görüşlerin ortaya konulması bilimsel faaliyetin doğası gereğidir. B. Bilimsel uzmanlık ile toplumun kaygıları arasında köprü kurulması gerekmektedir. C. Normal akademik bilimin yerini şirketleşmiş ve sektörleşmiş bilime bırakma olasılığı günümüzde artmıştır. D. Riskin ve belirsizliğin arttığı günümüzde geleneksel bilim, toplumun çeşitli sorunlar karşısındaki bilgi eksikliğini tam anlamıyla doldurabilmektedir. E. Günümüz biliminde bilimsel bir çalışmanın niteliksel açıdan değerlendirilmesi sadece bilim insanlarına bırakılmaz. Cevap D. Riskin ve belirsizliğin arttığı günümüzde geleneksel bilim, toplumun çeşitli sorunlar karşısındaki bilgi eksikliğini tam anlamıyla doldurabilmektedir. Geleneksel bilim, günümüzdeki tüm risk ve belirsizlikleri karşılayacak düzeyde değildir. Bu nedenle bu ifade yanlıştır. 20. Yapılan çalışmalar, araştırılan olgu veya olguların belli bir andaki durumunu ortaya koymaya yönelik olabilir. Yani amaç, olgunun belli bir anda resmini çekmek olabilir. Yukarıda bahsi geçen araştırma çalışma türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Anlık araştırmalar. B. Dönemlik çalışmalar. C. Açıklayıcı araştırmalar. D. Keşfedici çalışmalar. E. Saptayıcı çalışmalar. Cevap A. Anlık araştırmalar. Anlık araştırmalar, belirli bir zamandaki durumu yansıtarak anlık resim sunar ve araştırmanın geçici bir durumunu inceler. Testi yapmak için videonun altındaki linke tıklayın, yani Lolonolo'ya giderek kendinizi test edebilirsiniz. Lolonolo, ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir.